Abi kadran 12.8'i gösteriyor.
Lan Zeki, bir sus be abi. Lan araba mı kullanıyorsun, tansiyon mu ölçüyorsun belli değil ya. Oh.
Şerefsizler. Karı gibi dövüşmüşler. Kim bu hayvan herifler, tanıyor musunuz ya?
Tanımıyoruz abi. İt kopuk işte.
Yalnız birinin tırnakları uzunmuş. Fena çizmiş anlaşılan.
Ah be Salih Baba. Şartlar eşit olacaktı ki ben nah kaptırırdım o parayı.
Tezcan abi, kaç kişiydiler?
20-25 kadar falan vardı Tolgam.
Aslanım uyanık olacak. Baktın ki kalabalıklar, uzayacaksın.
Bak Salih abi, şu aslanım kelimesini kullanmasak diyorum ya.
Neden aslanım?
Lavuklardan birinin adı Aslan mıydı ne, onun için?
Ha. Neyse neyse. Ucuz atlatmışsınız. Ama yine de Allah razı olsun. Hepinizin altın gibi yüreği varmış. Bunu şimdi daha iyi anlıyorum. Ya yeter ya. Ne bu böyle? Üzülmeyin kardeşim. Dünyanın sonu mu geldi? Hadi kalkın bakalım. Kalkın gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Eğlenmek bizim de hakkımız kardeşim. Hadi yürüyün gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz baba?
Luna Park'a.
Luna Park'a mı?
Yaşasın!
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Pembe gül idim soldum, ak güle ibret oldum. Pembe gül idim soldum, ak güle ibret oldum. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni.
Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım, al beni kıyamam seni.
Şunlara bak baba. Ne güzel ya. Çocuk gibi eğleniyorlar.
Değil mi ya? Ne yapsın garipler? Ne anneleri var ne de babaları. Belki hayatta ilk defa böyle eğleniyorlar.